Evet, No Escape takım kaptanı Mehmet Metin'le beraberiz. Güzel bir karşılaşmaydı. Temposu yüksekti. Oyuncularınız iyi mücadele etti. Kazandılar. Maç hakkında neler söylemek istersiniz?
Öncelikle Old City Eagles kaptanı Birol abiye hani tebrik etmek istiyorum. Takım arkadaşlarını. Hepsi iyi bir mücadele ettiler. Kırmızı kart gördüler. Kırmızı kart gördükten sonra oyundan düştüler. Hani kırmızı kart göresiye kadar dişe diş, kora kor bir mücadele oldu. Takım arkadaşlarımız iyi bir mücadele etti. Ben her iki takımı da tebrik ediyorum. Güzel bir galibiyet aldık.
Evet, ligin sonuna doğru geliyoruz kaptanım. Ee, geride bıraktığımız maçlar hakkında neler söylemek istersiniz?
Öncelikle hani Pasliga ailesine tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir organizasyonu hani yaptıkları için, içinde oldukları için emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Güzel lig oldu. Güzel takımlar var. Kıyasıya çekişmeli e, maçlar oynandı. Bütün takımlar kaliteli. Çok e, iyi isimler var ligde. Bunları görmek hani bizim için çok çok güzel bir şey burada liglerde böyle isimleri görmek. Centilmen ve e, fair play çerçevesinde güzel maçlar oluyor. Herkesin ayağına sağlık diyorum.
Evet kaptanım, ee, puan durumunda da bir üst sıraya çıktınız. Şu an ikinci sıradasınız. Bu maçı galip geldiniz bu maçla beraber. Ee, hedefiniz nedir? Ligin ikinci yarısındaki hedefiniz nedir? Maçlar hakkındaki yorumlarınız. İlk yarıdaki No Escape ile ikinci yarıdaki No Escape arasında farklar olacak mı? Transfer haberleriniz var mı?
Öncelikle şöyle söylemek istiyorum. Puan sıralamasından başlayayım dediğiniz gibi. Galiba ikinci sıraya yükselttik şu anda. Daha iyi olacağız. Elimizden geleni yapacağız. Çoğu maça e, eksik çıkıyoruz. Hastalık oluyor, bir şey oluyor. Pandemi sürecindeyiz zaten. Buradan da oyuncularımıza özellikle Mert Baran Acar'a geçmiş olsun dileğinde bulunuyorum. Kendisi bir gün yoktu. Hani dediğim gibi ilk yarı aramızdan ayrılacak isimler olacak. Ayrılan isimler oldu zaten. Başka takımlarına gitti. Tercihlerini yaptılar. Canları sağ olsun. Bizden yana hani hakkımız helal olsun. İkinci yarıda transfer yapacağız. Şu anda isimler belli değil ama öncelikle Mahmut'la anlaştık zaten. Geçen sene İ K G V, İ K G V takım olması lazım. Kaptanıydı. Onu aldık, takımımıza kattık. İnşallah daha iyi transferler yapacağız. Daha iyi olacağız. No Escape'i e, hedeflediğimiz yere çıkaracağız.
Evet kaptanım, hedeflediğimiz yere çıkacağız diyorsun ama hedef hakkında, yani yer hakkında bir şey söylemedim.
Ya herkesin bir hedefi var. Bizim de hedefimiz şampiyonluk. No Escape'in her zaman hedefi şampiyonluktur yani.
Biz de Pasliga olarak No Escape'e kalan maçlarında başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz.